Gaziantep'te bütün esnafların çalıştığı gibi biz de elimizden gelen gayreti göstermeye devam ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Çünkü bu pandeminin hemen bitti veya turuncuya döndü gibisinden hemen rağbete katılmanın bir anlamı da yok. Bir farkındalık yaratmak için de zaman zaman araçların içinde bazı bildiriler yayınladık. Tabii bir miktar bir nebze de katkımız faydamız olması için de tekrar yine bir broşür hazırladık. Bunu da araçlarımızın arka kısmına, sağ veya sol kısmına araç sürücüsünü görüşünü tehlikeye sokmamak açısından, rahat görüşünü sağlamak açısından da bunu bir nebze de olsun bir tek bir ferte faydamız olursa ben zannediyorum ki en aşağı 15 kişi. O 15 kişi de büyük rakamlara tekabül eder. Biz herkese ve daha doğrusu sorumluluğumuzu taşıyaraktan da biz bunu yapıştıracağız.